Türkiye'de lojistik sektöründe 500 bin kişi çalışıyor. Ancak bu sayı yeterli değil. Ekonomilerin iç içe geçtiği günümüzde artık küresel köy olarak adlandırılan dünyamızda lojistik sektörü hızla büyüyor. Türkiye de bundan payını alıyor. Önümüzdeki 5 yıl içinde sektörün 50 bin nitelikli çalışana ihtiyaç duyacağı öngörülüyor. Nedir lojistik? Ülkemizde çok az insan biliyor. Biraz bilenlerin aklına ise yolda gördükleri kamyonlar geliyor. Üzerinde lojistik yazan kamyonlar. Taşımacılık diye düşünüyorlar. Bir ürünün bir yerden başka bir yere basitçe taşınması. Oysa taşımacılık işin yalnızca bir kısmı. Kaldı ki gerçekte o bile basit bir süreç değil aslında. Ne, nereye, nasıl, ne kadar zamanda, ne kadar maliyetle gidecek? Zamana karşı olan yarış nasıl gerçekleşecek? Sınırlar ötesine geçen planlama ve kontrol nasıl gerçekleşecek? Havada, karada, denizde, yolda çıkabilecek sorunlar nasıl çözülecek? Yanlış planlama sonucu yanlış yerde birkaç saatlik duraklama bile yüz binlerce dolar maliyet anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi basit bir şeymiş gibi görünen taşımacılık süreci bile planlama gerektiriyor. Zaman ve süreç yönetimini gerektiriyor. Gerçek anlamıyla lojistik, taşımacılığın yanı sıra depolama, dış ticaret operasyonları, gümrük, paketleme, dağıtım gibi çok sayıda hizmetin birbirine bağlı olarak planlı bir şekilde yapılmasını gerektirir. Tüm bunları kapsayan somut bir örnek için her yıl yapılan ve geçtiğimiz yıllarda İstanbul'da da düzenlenen Red Bull Air Race organizasyonuna bakabiliriz. Pilotlar için çok önemli bir etkinlik olan Red Bull Air Race, yarışın arkasındaki ekip içinse çok büyük bir lojistik faaliyet anlamına geliyor. Yarışın bir noktadan diğerine taşındığı her seferinde 380 ton ağırlığındaki ekipman gezegen boyunca transfer ediliyor. 210 konteyner ve 400 tır dolusu malzeme Air Race'in düzenlendiği yeni alana doğru yolculuğa çıkıyor.
Tüm bu ekipman yarış köyünün inşası için kullanılıyor. Kontrol kulesi, yayın istasyonu, konaklama alanları ve geçici yarış pisti birkaç gün içinde ortaya çıkıyor. 350 kişilik ekibin çalışacağı devasa yarış mekanının tamamlanması ise bir haftadan az sürüyor. Kesintisiz gücü sağlamak için 15 kilometre kablo döşeniyor, yarışı canlı izleyen 1 milyon seyirciye en iyi görüntüyü verebilmek için 10 dev ekran kuruluyor. 40'ı sabit ve 24'ü hareketli 64 kamera 130'dan fazla ülkede yayınlanan yarışı çekiyor. Yaklaşık 800 kişilik güvenlik ekibi pilotların, ekibin ve seyircilerin güvenliği için çalışıyor. Ve yarış bitip seyirciler eve gittikten sonra ekip bir sonraki yarış noktasına hareket etmek için toplanmaya başlıyor. Birkaç gün içinde inşa edilen yarış köyü parça parça sökülmeye başlanıyor. Yalnızca yapılar değil, yarış uçakları da güvenli bir şekilde paketleniyor. Gördüğünüz gibi böylesine kapsamlı bir etkinliğin her şeyiyle yolunda gitmesi için gerekli lojistik hizmeti gerçekten de baş döndürücü nitelikte. Stratejik ve analitik düşünme, planlı çalışma, yabancı dil, iletişim ve takım çalışması yetkinliklerine sahip, bilgi teknolojilerini kullanmayı bilen çalışanlar süreci yönetiyor. Modern lojistik hizmetlerin olmadığı varsayılırsa, değil böyle bir etkinliği izlemek, her gün ihtiyaç duyduğumuz ekmeğimizi bile almamız mümkün olmaz. Türk lojistik sektörünün son 5 yılda gösterdiği büyüme oldukça çarpıcı. Dünya ticaret hacminin 2 katı bir büyüme oranı. Hem Türkiye'de hem dünya çapında yaşanan bu büyüme, lojistiği geleceğin meslekleri arasında ön sıralara yerleştiriyor. Sektördeki uzmanlar, Türkiye'nin coğrafi konumu ve sahip olduğu genç dinamik nüfus nedeniyle gelecekte Avrasya'nın lojistik üssü olacağını söylüyor. Bu da hali hazırda kendini güçlü bir şekilde hissettiren nitelikli çalışan ihtiyacının daha da artacağının bir göstergesi.
Sektörümüzün en önemli sorunlarından biri nitelikli, eğitimli personelin olmayışı. Bu sektöre yönelik eğitim veren kurumların son zamanlarda açılması, gelişmesi sektörümüze bir ivme katacaktır.
Takım arkadaşlarımız bu mesleğin A'sından Z'sine kadar neyin ne olduğunu öğrenerek iş hayatlarına başlıyorlar. Bu da onlar için zannediyorum çok çok özellikle kariyer gelişimlerinde çok büyük bir avantaj olacak.
Doğu ile Batı arasındaki mal hareketinin büyüklüğünü biliyoruz. Bundan ülkemizin pay alabilmesi içinse lojistiğin bu bölgede bir devlet politikası olarak ulaştırma master planı ve hepsinden ötesi de eğitilmiş insan gücüyle ön plana çıkacak bir altyapısıyla çözülebilecektir. Artık dünyada rekabetçi olmanın tek avantajı o da Yetkin insanlar özellikle konusuna odaklanmış ve özellikle lojistik gibi dünyanın 5 önemli sektöründen biri olarak addedilen bu sektördeki yetişmiş insanların hem geleceğinin garantisi olması, hem çevresine katma değer, ailesine katma değer sağlamakta, onlara güven vermekte ve de kendisi ve daha sonraki ailesinin gelişiminde önemli bir avantaj sağlamak.
Kurumsal altyapının gelişmesinde tabii ki insan kaynaklarının çok büyük önemi var. Yani biz ancak iyi bir kurumsal altyapıyı iyi elemanlarla, iyi yetişmiş elemanlarla, girişimci elemanlarla, bilgili elemanlarla gerçekleştirebiliriz. Onun için de lojistik sektörünün Türkiye'de gelişebilmesi için insan kaynaklarının yetişmesi büyük önem arz etmektedir. Türkiye'nin coğrafi yapısı itibariyle büyük bir potansiyel olduğundan ve büyük bir istihdam açıcı olduğundan ve lojistik mezunlarında bu yönde büyük ihtiyaç duyacağın zaman içinde kriz, özellikle kriz geçtikten sonra olduğunu söyleyebiliriz.
Satış ve pazarlama, ithalat, işletme, proje yönetimi, müşteri ilişkileri, hava, kara, deniz operasyonları yönetimi, gümrük, denetim, sigorta gibi birçok birimde faaliyet gösteren çalışanlar, sektörün uluslararası alana da yayılan dinamik yapısının onları canlı tuttuğunu dile getiriyorlar.
Beraberinde taşıdığı bir yığın stresler olmasına rağmen her dosya kendi içinde kendi macerasını barındırır. Ne kadar ofis içi bir iş olsa da aslında son derece dinamikli.
12 yıldır bu sektördeyim. Çok mutluyum. Neden derseniz çok dinamik bir iş. Gerçekten gerek yurt dışı gerek yurt içi tüm sektörlerde çalıştığınız, dünyanın her bir noktasıyla her an irtibata geçebileceğiniz, pek çok kültürleri tanıma olanağı bulduğunuz, bulacağınız çok aktif, çok dinamik bir sektör.
Lojistikten mezun olan arkadaşlarımızın sektörde diğer arkadaşlarımıza göre bir basamak önde olduklarını rahatlıkla görebiliriz. Hatta çok uzaklarda aramamak lazım. Ben bir lojistik mezunu olarak okulu bitirdiğim zaman iş başvurusuna gittiğimde diğer arkadaşlardan daha avantajlı olduğumu ve şu anda mezun olduğum günden itibaren çalıştığımın da göstergesidir.
Siz de parlak bir gelecek için bu sektördeki yerinizi alın. Sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücüne katılın.